Arkadaşlar, bizim yarışmada komedi skeç bölümüne devam ediyoruz. E, Şimdi kızların kendi yazdığı bir skeç izleyeceğiz. E, Skecin adı kafiyeli bir oyun olacak. Yani kızlar annelerine bir oyun hazırlayacaklar. Bu da kafiyeli bir şekilde olacak. Hep birlikte bir izleyelim bakalım hangi oyunu hazırlamışlar.
Anne merhaba.
Üstünü çıkar doğru ahıra.
Hello mother.
Sen de gel buraları kaldır.
Ama biz ders çalışacağız. Sonra da dışarı çıkıp oyun oynayacağız.
Siz baksanıza bana, başlarım sizin oyununuza. Bugün dışarı çıkmak yok. Evde duracaksınız, bir yere gitmek yok.
Of ya, şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar bekliyor, dışarıya nasıl çıkacağız? Buldum. İçimden bir ses duydum. Dışarıya nasıl çıkacağımızı buldum. Bunu nasıl yapacaksın? Bekle, birazdan anlayacaksın. Annem geldiğinde sen beni ara, gerisini bırak bana.
Aferin kızlar. İşte böyle olun. Akşama kadar evde durun.
Tamam anne, evde duracağız. Sen ne dersen onu yapacağız. Aa, telefon çalıyor. Ece arıyor. Ne oldu Ece? Ne söyleyeceğim bize? Ya öyle mi? Hemen şimdi mi? Ama bugün bizim evde işimiz var. Çamaşır, bulaşık, ondan sonra temizlik var. Bugün bunları bitirelim, yarın gelelim. He, önemli diyorsun. İlla bugün gelin, yarın olmaz diyorsun. Peki, anneme bir söyleyeyim. Ondan sonra sana haber vereyim.
Anne, Ece aradı. Bizi okula çağırdı.
Ama kızlar okul kapandı. Sizi niye çağırdı?
Bilmem, öğretmen söylemiş. Bugün gitmemiz gerekmiş.
Anne, anne izin ver gidelim. Öğretmeni bekletmeyelim.
Aslında gidesimiz yok. Öğretmen çağırınca yapacak bir şey yok.
İyi tamam, izin verdim, gidin. Ama eve erken gelin.
Oo süper be. Seni seviyoruz anne.
Sizi aptallar sizi, sizi uyanıklar sizi.
Ne oldu anne?
Niye kızdın bize? Madem bu numarayı çevireceksiniz. Beni kandıracaksınız. Bari Ece'yi arayıp haber verseydiniz. Sonra bana bu numarayı yedirseydiniz.
Herkese selam. Aa Ece.
Ya Ece.
Evet ben Ece. Tüh be, gitti bizim oyun güme.